Selam gençler. Bu vlog olayına bayağı alışmış olmamla beraber karantina günlerinde.
Kusura bakma ama sen bugün çekemezsin bunu.
<laughs>
Ben çok gülerim.
Ya gül. Senin için bu kısmı da atacağım.
Hayır.
Evinizde durun gençler.
Ay, karantina günlerinde
Hayırdır geçmeyin.
En iyisi uyuma taklidi.
dedik ki ölsek, öleceksek beraber ölelim. Şimdi Sedona'ya gidiyoruz. Ben hep merak ediyorum. Çok bayağı övdüler Sedona'yı. Gidelim bakalım.
Vlog çekiyorsan maskemi ver şekerim.
Ha bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Beni linç ettiniz ama yani ben Arizona'dayım ve burada o kadar sıkı işte maskesiz gezemezsin, yasak bilmem ne falan yok. Herkes sakin olsun lütfen.
En azından Türkiye gibi cuma akşamları evdesin.
Aynen. Yani Amerika'nın her eyaleti aynı değil. Türkiye gibi de değil. Yani Amerika'nın farklı eyaletlerinde durum çok kötü olabilir ama burada durum o kadar kötü değil. Bunu belirtmek istiyorum. Ayrıca öleceksem de sana ne?
Bırak da öleyim.
<laughs> Bırakın da öyle. Sedona'ya gidiyoruz. Şoförümüz Ela'cığım.
Canım.
<laughs>
Eyvallah çekiyor ya.
Bir İranlı ama bence bir Türk. Bir Türk'ten farksız.
Bir karışım. Ben annemi araştırmam gerekiyor kökenimi.
Aynen. <laughs> Evet. Arkada iki tane küçük kuyulu var. Nasıl ikisi yan yana geldi anlamış değilim.
Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Yiğido'yu zaten tanıyorsunuz rahatlığından dolayı. <laughs> Serkancığım, bu şapkalar sana tanıdık geldi mi?
Ay, bir şey düştü.
<laughs> Serkan seni sömürmüşler. Yapma bunlara böyle. Şimdi yoldayız. 2 saat. Şoför hanım, kaç saatlik yolculuğumuz var?
Şu an 2 saat 3 dakika üzerine yola çıkmışız. Highway'e yeni giriş yapmışız.
Evet.
Trafik iyice rahat.
Hava koşulları size göre 5 dakika.
Rahat olmazsa masajla rahatlatırız.
Bu espriden sonra ben buradan kendimi arabaya atmak.
Evet, şimdi yolu göstereyim biraz. Kimsecikler yok zaten.
Masajdan Hayır, belli ki çok şu an trafik yoğunluğu gayet rahat.
Sabah saat şu anda 8.30.
Rahat olmazsa masajda rahat.
2 saatlik bir yolculuğumuz var. Hava kaç derece? Hava 20 derece.
Şu an kendimi buradan aşağı atmak istiyorum.
Orada 24 derece altında.
Hava 24 derece. Yol açık.
Burada şu an
2 saatlik bir yolculuğumuz var.
Gökyüzü açık.
<laughs> Orada görüşmek dileğiyle efendim.
Umutla gidersen bana hava kararır.
Sevgilerle. Ya Ela, bu camın pisliği nedir Allah aşkına?
Bu arada Türkiye'de olsanız ne dövmüşler.
Evet. Amca!
Amca sana araba alacağım. Biraz hızlı gidersin.
Ya bir de çizgiler sen niye duruyor?
Neden duruyorsun?
Adam.
Ne? Aa, Sedona'ya geldik herhalde.
Tam dayaklık amca. Geldik canım benim, biz çıkış yaptık ya, o işte Sedona.
O nasıl el işareti yaptı?
Yo amca, hayır, şey middle finger göstermedi. Gösterse bana kornayı çok güzel.
Middle finger nasıl ya?
Yok böyle yaptı.
Hayır, böyle yaptı.
Middle finger ne ya?
Yok yok.
Hayır yapmadı.
Yok böyle yaptı. Ya adam yaşından başından utansın.
Evet şimdi Sedona'ya geldik.
Ne oldu biliyor musun?
Downtown'dayız. Evet Ela'cığım seni dinliyoruz.
Şu tarafta gördüğünüz Devil's Bridge olmak üzere şu taraftan da bizim gideceğimiz parka doğru gidiyor.
Olay.
Biz şu taraftan gidiyoruz.
<laughs> Çok tatlı bir yer ya.
Bu ya tamam.
Şu an Slide Right Parkı'na gidiyoruz.
Restoranda çalışıyordur yine de duymuyor.
Sedona çok meşhur bir park.
Yine de duymuyor.
Küçük küçük dereleri var ve orada kocaman kocaman taşlar var.
Senin sayende.
O taşların üzerinde piknik yapmayı planlıyoruz. Ondan sonra
Ateş yakabiliyor muyuz Ela Hanım?
valla benim bildiğim üzere hayır yakamayız. Çünkü yakacak yer yok. Taşların üzerinde oturuyoruz. Söylediğim.
Ay çok güzel ya. Şunlara bak.
Güzel.
Ela'cığım bir daha şu arabanı yıkarsan sevinirim.
Bak eyvah yaptı.
<laughs>
Şu an karantinada olduğumuz üzere ben niye böyle konuşuyorum ya? Hava geliyor.
Alışacaksın çiçeğim.
Kamera geldiği zaman böyle bir hava geliyor. Sosyetik havası.
Eyvah Eyvah'taki Demet Akbağ'ın rolündeki hanımefendi gibi konuşuyorsun ya. Karakterin adını unuttum ya.
O kim ya?
Eyvah Eyvah'ta Demet Akbağ oynuyor ya. O şekilde konuşuyorlar. Ya arkadaşlar falan.
İşte şu an biz böyle
Seni benzettiği kişiyi göstereceğim sana.
Öyle konuşuyor.
Ay çok güzel. Ben çok beğendim buraları.
Şu dağlarda kar olsaydım olsaydım.
Ay çok güzel be. Peki burada Kızılderililer var mı?
uzun ince bir yoldayım. Bak onu ben bilmiyorum. Sen ikide bir bana soruyorsun. Ben onun anlamını sana söylediğimi bilmiyorum ne demek istediğini.
Kızılderililer.
Kızılderili mi?
Evet.
Ama ilk işte bu yerliler.
Indian.
He, Indian.
Yani
Indianlar her yerde var.
Onların bir bölgeleri var ve oradan giriş yapamıyorsun.
Ama onların yaşadığı reservation'lar var.
Çünkü onlar sadece onlara ait. Onlar tribe ve değişik değişik tribe'ları var ve orada giremiyorsun. Beyazlar giremiyor, onlar hariç giremiyor. Bir de bir dakika, bir de çıplak gitmen gerekiyor.
ben Kürdüm, çok beyaz sayılmam. Çıplak mı?
<laughs> Elbise yok.
Aa.
Evet.
Aa.
Aynen. Canım benim çok tuhaf ama böyle yaprak maprak alıyorsun, oralarını buralarını kapatıyorsun. <laughs> Öyle anca giriyorsun.
Sen de yani abartma.
Yok gerçekten öyle. Giremiyorsun, yasak.
Tamam da
Ya ben çok tanışmak istiyorum
Yani
çıplak girme diye bir şey yok.
Kızılderililerle.
girersen onlar seni öldürseler onların devletine göre bir şey olmaz.
Evet, o topraklara girmen yasak.
Evet.
Reservation'lara giremiyorsun, yasak.
İşte diyorum ya girmek istesen de onların evet.
Ve orada onların kendi kanunları geçerli yani.
Apache oldukları için.
Yani gerçekten Apache var mı?
Evet var.
Esenyurt'ta da var.
Burada da var. <laughs> Burada da var.
Bağcılar'da da gayet çok.
Burada da.
<laughs> Aa, geldik. Geldik.
Ve okullar bütün herhalde gerizekalı ya.
Yani.
Kayıtlı mıyız?
Ses story oldu birazcık. Neyse Sedona'ya geçelim arkadaşlar. Tarih dersimiz bu kadar bitti.
Ay şu vadinin güzelliğine bak, aşık oldum. Drone mu uçuruyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Adam karada balık tutuyordu ya.
Ama yine de insanlar var yani.
Ne yapacaklar işte. Sıkılıyorlar bunlar da ya.
Gördüğünüz gibi insanlar dışarıda.
Şimdi maskesiz.
Evet arkadaşlar. Buralarda galiba piknik yerleri gibi bir şey.
Burası şey ya.
Garbage shop da kapalı ya.
Gözlemeci Hatice teyzenin yeri.
Burada gözleme de gider ama.
Kasadiye var.
Ya kasetler ne ya?
Tabii aynısı ya. Vallahi aynısı.
Burada biliyor musun ne yapacaksın? Burada duracaksın, közde mısır yapacaksın da bunları öğreteceksin.
Ben sana söyleyeyim. Sen bilmiyorsun.
Pis pis.
Sen uzun zaman Türkiye'ye, yani Ege tarafına gitmediğin için belli. Burada bak 100 metre ileride ne satılır biliyor musun?
Midye.
Soğuk Karadeniz suyu.
Ya evet.
Kesinlikle bak şu köşeye döndüm mü bak şu boşluk var ya şurada bu bir Karadeniz suyu.
Karpuzcu.
Oh mis.
Yani şu anda gerçekten tuvaletsiz kaldık. Hayatta en nefret ettiğim şey bir aç kalmak, iki tuvaletsiz kalmak.
İşte dayanırım ama tuvalete pek dayanabileceğimi sanmıyorum.
<laughs> Biliyorum. Biliyorum.
Şu an tutarım ama bir 3 saat falan tutarım. Ama o gün ne sıkışmıştım arkadaş ya.
O zaman git böyle.
3 saat tutarım dediğin şey eve 5 dakikalığına gidemedin.
Ama o gün Aynen 10 dakika tutamadım. Ama o gün çok sıkışmıştım ya. Gerçekten bir de biranın verdiği,
Altına mı yaptı?
Yok, tuvalet aradık bir ton.
Evet.
bir de o kadar sıkışmıştım ki arkadaşlar <laughs> kanalıma hoş geldiniz. Size nasıl işediğimi anlatacağım şu an.
İğrenç, iğrenç.
Bak. Bak. Değil işte orada aile var.
Geldik ama
Bak orada aile oturuyor.
bence kapalı. Peki girişinin buradan olduğuna emin misin? Orada o tarafta olmasın?
Bak adam geldi. Abi geldi bak.
Çiçeğim gel bakayım. Hadi tipine.
Are you guys open? Oh, cool. Awesome.
Adam Havran'da olabilir mi?
That's okay. It's gonna be a visa, please.
Hey.
Yeah.
Senin sakız çiğnemene tüküreyim.
Niye çekiyorsun adamı? Sormadan. Ay ne kadar ben şey bir insanım, uneducated bir insanım.
Kaç para ki?
Ben onu nasıl görmedim?
Kaç para?
20. Ben nasıl onu görmedim?
Neredeymiş ki?
Şey makine arkamızda.
Oraya zaten. Adam şey ya.
Adam Harranlı sanki.
Edremit'e bağlı Havran'da yaşıyor. Şey orman işletmecisi.
<laughs> Hepsi aynı bunların hepsi.
Aynen aynen.
Hadi bakalım.
O kıyafeti giyen herkes benim için aynı.
Geldik. Evet arkadaş, arabaları görüyorsunuz.
Ay şu ağaç ne kadar güzel.
Yine bir kalabalık yani bence.
Güzel bir ağaç.
Biz geldik gençler. Slide Rock mıydı burası?
Evet.
Slide Rock.
Slide Rock National Park.
Evet. Ay bahar da gelmiş. Ağaçlar çiçek açmış.
Bahar ne diyor şarkı var.
Ayva çiçek açmış.
<laughs> Burada piknik yerleri var, böyle ızgara falan var şu kenarlarda. Pardon canım. Hani piknik yapabiliyorsunuz. Ama biz orada oturmayacağız şimdi. Kalabalığı da görüyorsunuz zaten. Arabalar var. Hem de insanların yanında durmak istemiyoruz. Bir tane arkadaşım vardı. Yılan kolyem. Ha öyle gez. Seri köz getirin kayağına.
Evreşe yolları da dağlar bana bak benim yarim var.
Diyorlar ya tepenin
Arkadaşlar bu arada ben bekarım. Hani o evde kal kampanyasına ben zaten ilk başta katılan ne kendimi pazarlayayım.
kendini. Evet.
Arkadaşlar 1.73 boyundayım. Sporla aram pek yok, sadece bisiklet sürüyorum.
Önce green card'ım vardı sen.
Ben de sizdenim gençler.
Ela büyük oynuyordu.
Buradan taliplerime sesleniyorum.
Kriterleriniz neler?
Kriterlerim aslında pek bir kriterim yok.
Kız olsun, kadın olsun.
Nefes alsın yeter.
Yok o kadar. Mehmet Ok'un eski fabrikaya mı geldik?
Bunlar ne ya?
Zeytinyağı makinesi mi bunlar?
Ben direkt onu anladım. Değirmenler, meyirmenler bir şeyler var. Sivim diyor. İnsanlar denize giriyor burada.
Aynen, dağın ortasında denize giriyor insanlar.
Evet, videonun başlığı dağın ortasına deniz bulduk.
Yılmaz Şelalesi'ne gidiyoruz şu an.
Ay evet, Mıhlı Şelalesi'ne iniyoruz şu anda.
Ben anlamadım ki nereye gidiyor.
Yok ya bunlar. Şurada don var ya, ne biçim nargile çekilir he. İnsan nargileye başlayası geliyor.
Muhteşem.
Gel işte Erhan. Sigaralar da yakar.
Bağcılar çocuğu. Şu keyfe bak be. Şu keyfe bak be.
Adam da havaya bak meditasyon yapıyor.
Yani meditasyoncumuz da burada.
Nargile içmeyen tek adam.
Ela'nın çerez anlayışı. Biz şimdi bir bardak.
Söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama bu kız kınasında bu kadar çerez dağıtmadı ya.
<laughs>
Bu kız kınasında bu kadar çerez dağıtmadı yani.
Şimdi arkadaşlar şu
Ya açılmayanlar da var.
Evli olmadığım belli oluyor.
temiz bardak var şunlardan.
Neden bekar olduğum belli oluyor.
Bu kadar israfla seni almazlar kızım. Şimdi bardakla şuradakilere dağıtacağız.
Şuna bak, toplasam bir avuç yiyecek.
Ya avuç.
Bardağı 2,5 kova.
Bir dakika.
Ya benim
Yani Türkiye'den manzaralar demek isterdim ama şu anda Sedona'dayız.
Çünkü uzun zamandır işte kullanmıyor. Ablam kullanıyordu.
Ne demek no Turkish ya?
Yani Türkçe konuşmuyor.
Bir dahaki buluştuğumuzda, next time we will meet, we're gonna talk in English only, right?
Only and only. I don't speak Turkish.
You're not gonna speak Turkish anymore.
Alman'a bak.
You're not gonna accept.
Bakayım elindekine Ela. Hatun Çağla bulmuş ya. Şuraya bak.
Amerika'da yok yok diyorlar ya.
Amerika'da Çağla bulmuş. Helal olsun be.
Abi yalnız şu yaptığımız tam Türk usulü bak.
Ay.
Ben şimdi evet, sana
Teyze nereye?
Teyze boğulursun, gitme.
olacak.
Ayağındaki çorap mı?
Al.
Ha, ayakkabı.
Bir dakika, şimdi çok zor bir şey oldu.
Hadi Ela, hadi Ela.
1 2 2 1 ya bu ne ya?
Satranç oynamıyoruz burada.
2 1 ya. Hadi bunu oyna. Yavaş.
Bu ne ya?
Kocaman zarlar. 6 4.
Yay.
İki minnak bebek tavlası oynuyor.
Kardeşim elinle sayma.
Ay kız sen zar tutuyor.
Ela. Bana tutacağım.
Koskoca zarlarla zar.
Zar tutmadan atılmaz Eda.